Kısa bir süreliğine derin bir nefes alarak, sakinleşerek ve içsel huzura yönelerek anksiyeteyi hafifletmek için bir meditasyon deneyimine başlayacağız. Lütfen rahat bir oturuş veya uzanış pozisyonu bulun, gözlerinizi kapatın ve benimle birlikte bu kısa meditasyonu deneyimleyin. İlk olarak derin bir nefes alalım. Nefesinizi yavaşça burun yoluyla çekin, ardından nazikçe ağzınızdan bırakın. Bu nefesi alışverişinizi fark edin ve kendinizi anında şu ana getirin. Şimdi bedeninizdeki gerginliği fark edin. Hangi bölgelerde gerginsiniz? Belki omuzlarınızda, boynunuzda ya da başka bir yerde. Farkındalığınızı bu gerginlik noktalarına yönlendirin ve nefesinizle birlikte bu gerginliği serbest bırakın. Nefes alırken bu alanlara taze enerji gönderin. Nefes verirken ise gerginliği bırakın. Şimdi hayal gücünüzü kullanarak bir güzellik ve huzur kaynağına doğru bir yolculuk yapalım. Sizi saran tüm stres ve endişelerden uzaklaşıp kendinizi bir ormanda ya da sahil kenarında hayal edin. Bu yerde sadece huzur ve sükunet var. Denizin dalgalarını veya ormanın hafif esen rüzgarını hissedin. Bu doğal sesleri sizi rahatlatan ve sakinleştiren bir melodi gibi algılayın. İçsel bir dinginlik hissedin. Sadece bu anın tadını çıkarın. Şimdi tekrar dikkatinizi nefesinize çevirin. Derin nefesler alın ve verin. Her nefeste bedeninizin daha çok rahatladığını hissedin. Nefesinizle birlikte olumsuz enerjiyi bırakın, tazelik ve huzur enerjisini içeriye çekin. Bu anı içsel huzurunuzu ve sakinliğinizi bulduğunuz bir an olarak düşünün. Kendinize şu sözleri hatırlatın. Şu an her şey yolunda. Nefes alıyorum, buradayım ve güvendeyim. Şimdi yavaşça gözlerinizi açın ve bu huzurlu hissi gününüz boyunca yanınızda taşıyın. Siz buradayken huzur da burada. Teşekkür ederim.